Deneme analizi dediğinizde aklınıza böyle bir şey geliyor değil mi? Netlerimiz var. Hanginden kaç doğru yaptık, ne kadar yanlış yaptık, toplam netimiz ne kadar? Netler genelde düşük olur, canınız sıkılır, o gün uyuyamazsın. Bunları yaşadınız ve hepinizin yapmak istediği ama bir türlü cesaret edemediği şeyi yapacağım şimdi.
'Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you in every way. Now we've been.
Nasıl arkadaşlar? Şöyle bir rahatladınız mı? İçinizin yağları eridi mi? Evet, yıllardır yaptığımız deneme analizleri yanlış mı hocam? Bence yanlış. Bu şekilde yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Neden olduğunu anlatacağım. Farklılık olsun diye söylemeyeceğim bu dediklerimi. Kendi hayatımda uyguladım. Çok da verim aldım. Deneme analizlerini nasıl yaptım? Nasıl yapmalıyız? Nasıl yapılmaz? Bunların cevabına bakacağız. Yine her zaman olduğu gibi klasik tavsiyeler olmayacak. Biz bizeyiz burada. Takipçilerim artık beni tanıdı. Şöyle gerçekçi, bizi motive edecek, hangi yolları çizebileceğini gösterecek bazı tavsiyeler vermek isteyeceğim. Hadi yavaş yavaş deneme analizi nasıl yapılır yakından bakalım. Önce yanlış deneme analizi yaparsak ne olur? Biraz önce bahsettim. Yırtıp da attık. Yanlış yaptık. Bak bunlar sizde hayatınızda çok büyük yaralar açtı. Belki farkındasınız, belki değilsiniz. Bana katılanlar da olacaktır. Katılanlar varsa yorumlara da yazsın. Yanlış deneme analizi yaptığımızda bol bol panik olursun. Netlerine bakarsın, az gelir, arkadaşlarına kıyaslarsın. Sınavı kazanamayacağını düşünürsün. Netlerin yükselince mutlu olursun. Güzel güzel ders çalışırsın. Hiçbir sıkıntı yok. Ama netlerin düştüğünde depresyona girersin abi. Kendini sürekli arkadaşlarınla kıyaslarsın. O kaç net yaptı, bu kaç net yaptı, o benden niye fazla, niye eksik? Deneme sonunda bir hafta veya daha fazla ders çalışmadığın günler olur. İstediğin sonucu elde edememişsindir. Belki bir hafta, belki bir ay, belki iki ay. Kimileri var ya ders çalışmayı bırakıyor. O kadar tehlikeli bir şeydir. Ders çalışırsın, bir de üzerine netlerin düşer, var ya kafayı yersin. Düşünsene ders çalışıyorsun, çalışıyorsun. Geçen yaptığın denemeden şu anki yaptığın deneme daha az net var. Abi nerede kalır motivasyon ya? Ders çalışmak mı istersin? Bak bu tip problemler var öğrencilerde. Bunu ben de yaşadım arkadaşlarım. Her öğrenci yaşamıştır. Ama bunlara tecrübe edip anlatan az kişi bulunuyor arkadaşlar. O yüzden dikkatlice dinleyin. Size faydası olacağını düşünüyorum. Denemeyi doğru analiz ederseniz çok güzel faydaları olur. Denemeye doğru analizle yaklaşmıyorsan, klasik yapıyorsan sana zararı da olabilir. Dikkat etmek gerekiyor.
'Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you in every way.
Denemeyi nasıl analiz edeceğimizi anlamamız için öncelikle denemenin amacı nedir onu iyi bilmemiz gerekiyor. Genelde denemenin amacı sınava hazır mısın değil misin? Nerelerde eksiklik var? Kaç netlerdesin? İstediğin netlere ulaşmış mısın? Bu amaçla yapılıyor. Ama bence denemenin asıl amaçları buradakiler arkadaşlarım. İlk amacı kesinlikle netlerini ölçmek değil, tekrardır. Öğrendiğin konuları bir tekrar etmek, hangi soru tipleri çıkıyor bir onları görmektir. Çözemediğin soruları görüp çözümlerini anlamaktır.
Yani denemenin ikinci amacı ise aslında konuyu öğrenmektir. Konu öğrenmek mi? Evet, konu öğrenmek. Konu öğrenmek sadece ders anlatım videolarını izlemekle olmaz arkadaşlarım. Konu öğrenmek, videoyu izledin, akabinde soru çözdün, o şekilde gerçekleşir. İşte bak, deneme de soru çözmektir. Konuyu öğrenmeye devam ediyoruz. Eksik olduğun konuları görebilirsin. Mesela bazı konuları çok rahat şekilde yapmışsındır. Bazı konularda zorlandığını hissetmişsindir. Bazı formülleri unuttuğunu fark etmişsindir. Hemen ne yaparsın, o konuya gidip tekrar etme şansı sana sunar. Eksiklerini görme fırsatı yaratır. Süre problemi olup olmadığını anlarsın. Özellikle sınavlarda süre problemin var mı yok mu, zamanında yetiştiriyor musun? Bunu denemeyle anlarsınız. Bol bol pratik yapma şansınız olur. Soru çözersin, soru çeşitliliği görürsün. Biraz da sınav havasına alışmaya çalışırsınız arkadaşlarım. Bu yönde size faydalar getirir. Denemenin birinci amaçları bunlardır. Şu an kaç nettesin? Netlerin düşüyor mu, çıkıyor mu? Bunlar birinci amacın değildir. Peki denemenin amacını anladık. Bakın şunları unutmamanızı istiyorum. Aman ha, artık size zarar vermesin bunlar. Netlerin düşük olabilir ama sınavda beklediğinden daha yüksek alabilirsin. Netinin şu an düşük olması gireceğin sınavın netleri de düşük olacağı anlamını taşımaz. Deneme netlerin yüksek olabilir, sınavda düşük alabilirsin abi. Bunun birçok nedeni olabilir. Deneme gereğinden fazla zordur. Netlerin çok düşmüştür. Sen kendini kötü hissedersin, çalışmıyor muyum, konularımı unuttum, panik haline girebilirsin. Deneme senin zayıf olduğun konulardan oluşmuş olabilir. Senin az çalıştığın konulardan çok soru gelmiş olabilir. ÖSYM'nin hiç sormadığı konulardan deneme sorulmuş olabilir. Her deneme kaliteli değildir arkadaşlar. Deneme alırken lütfen dikkat edin. Alan arkadaşların yorumlarını okuyun. ÖSYM'ye yakın denemeler alın. Bol bol çıkmış sorular çözün. Bazı konuların bitmemiş olabilir. O yüzden deneme netlerin çok düşmüş olabilir. Bunun gibi birçok sonucu var. Ama siz genelde ne yapıyorsunuz? Deneme netlerin düşükse ya az çalıştığına bağlıyorsun ya konuları unuttuğuna bağlıyorsun ve bunun arkasında hemen panik yapıyorsun. Çünkü tek baktığın şey var. Totalde kaç net yaptın? Tekrar yapmışsın. Denemenin sana faydası oldu mu? Kaç soru çözmeyi öğrendin? Çözümlerine baktın mı? Çözemediğin soruları hocalarına götürdün mü? Bu önemli değil. Sonuçta kaç net var oraya bakıyorsun. Bu tehlikeli bir şeydir. Buradan çıkaracağım sonuç. Bu verilere güvenip strese girmeye gerek yok. Birçok veri varmış. Bak ne dedim? Bu veriler değişebilir. Bilmediğin konu vardır, o vardır, bu vardır, şu vardır. Bunlara güvenerek kendini analiz edemezsiniz. Bunlara güvenip analiz edersen boş yere strese girmiş olursun.
This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you.
Peki hocam ne yapacağız? Bir bakış açımızı değiştireceğiz. Denemeye bakış açını değiştirmezsen faydadan çok sana zarar getirebilir. O girdiğin depresyon yüzünden bir ay belki ders çalışmadın. O girdiğin deneme yüzünden bir hafta belki derslere bakamadın. Girdiğin deneme yüzünden belki sınavı bıraktın abi.
Deneme analizinde süreyi ve zayıf olduğun konulara analiz etmelisin. Sadece bunları analiz edeceksin. Zayıf olduğun konulara bakacaksın. Süreyi kontrol edeceksin. Yetiştirip yetiştiremediğini bunlar üzerinden yola çıkacaksın. Sürekli toplam nete bakmayacaksın. Sizin için en kötü şey ne mi abi? Sürekli net hesaplamak. Milim milim hesaplanıp geçen haftayla geçen denemeyle kıyaslamak. Bakış açın değişmezse sürekli net hesaplar hale gelirsin. Biraz önce bahsettim. Bakış açımızı değiştireceğiz dedik. Netlere göre ders çalışırsın. Bak en tehlikeli yerlerden bir tanesidir. Netlerin yüksektir. Güzel ders çalışırsın. Netlerin kötüdür. Hiç ders çalışmazsın. Abi yavaş yavaş deneme korkusu gelişmeye başlar. Çünkü sen netlere odaklanıyorsun. Netlerin sürekli düşük geliyor. Ne olacak abi artık? Denemeye karşı ön yargın oluşmaya başlar. En kötüsü de nedir biliyor musun? Artık bir bakmışsın sınav korkusu oluşmuş. Yani denemeye girdiğinde elin ayağın titriyor. Kendini kötü hissediyorsun. Hocam diyor sınavlardan çok korkuyorum. E korkarsın tabii. Kendi kendine bir korku geliştirmiş olursun.
'Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you in every way. Now we've
Piyasada çok dolaşan sorular var. Bak bunlar tehlikeli sorular. Hocam işte Mart ayında netler kaç olmalı? Nisan ayında kaç olmalı? Son iki ay kaldı, son üç ay kaldı. Netlerimiz kaçlarda olmalı? Bu netleri yükseltebilir miyiz? Bak bence bunlar tehlikeli sorular sevgili dostlarım. Bunların matematiksel bir cevabı da yok bana kalırsa. Denemeden denemeye değişebilir. Çok kaliteli Ö S Y M tarzında güzel bir deneme çözmüşsündür. Netlerin güzeldir. Çok zor, ileri seviye diyebileceğimiz bir deneme çözmüşsündür. Netlerin yerlerde olabilir. O zaman Şubat ayında şu olacak, bu olacak tarzında sorular tehlikelidir. Neden? Mesela diyelim ki ben size Mart ayında tamamen sallıyorum net sayısını arkadaşlarım. elli net olmalıdır dedim. E elli de değilsen ne yapacaksın? yetmiş net olmalıdır dedim. yetmiş de değilsen ne yapacaksın? Ders çalışmayı mı bırakacağız? Moralimizi mi bozacağız? Oturup ağlayacak mıyız? Bunlara takılırsan bu bir limit o zaman. Bu şekilde limitler belirlemek doğru değildir. Abi senin netlerin yerlerde olsa bile ders çalışmaya devam et. Belki sınavda bildiğin yerlerden gelecek, çalıştığın yerlerden gelecek ve beklediğin üzerinde not alacaksın. Beklediğin üzerinde sınav puan alacaksın. Bunu kim bilebilir ki? Sen elli deyip tamamen bıraktığında kazanma ihtimalini sıfıra indireceksin abi. O yüzden limit belirlemeyin arkadaşlarım. Bana soruyor kaç olmalı? Hiçbir limiti yok. Çalışmaya devam et tam gaz. Netlere odaklanmak yerine günlük ders çalışmana odaklanmak sana çok daha fazla fayda getirecek.
bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you.
Ne demek istediğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ama bu videodan şu sonuç kesinlikle çıkmamalı. Deneme çözme demiyorum. Deneme çok faydalıdır. Öğrenci koçluğu yaptığım tüm öğrencilerime de fazlasıyla tavsiye ediyorum. Çalışmalarımızı da yapıyoruz. Deneme bir kere bol bol çözülmelidir. Hele sınav yaklaştığında belki de günde bir deneme yapmanızı bile tavsiye ederim. Tüm konuları görmenizi sağlar, pratik yapmanızı sağlar, çok da faydalıdır. Ama burada dikkatinizi çekmek istediğim yer netlere çok takılmayın arkadaşlar. Kaç oldu, ne oldu, ne bitti bunları hesaplayıp durmayın. Yapacağın şey hangi konularım eksik, hangi konuları işlememe rağmen soruları çözemiyorum, bunları belirleyip Hızlı bir tekrar yapabilirsin. Deneme bunları göstermek açısından çok faydalı olabilir. Özellikle yapamadığın soruların çözümünü öğren. O yapamadığın soruya benzer bir soru önünde sınavda çıkabilir. Sen de yaparsın. Amaç budur zaten. Yeni konu öğrenmek, yeni soru öğrenmek, pratik yapmaktır denemenin amacı. Sen neti amaç haline getirirsen o çözemediğin sorulara bile bakmazsın. Netin düşüktür, denemeyi çöpe atarsın, üç gün belki ağlarsın. Yani ben ne yazık ki ağlayan öğrenci de gördüm. Çok morali bozulan, ders çalışmaya bırakan öğrenci de gördüm. Yapamadığın soruların çözümünü öğrendin mi? Hemen yeni denemeye geç ya. Yeni sorular gör. Yeni çözemediğin soruların çözümünü öğren. Bu şekilde hızlı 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 bol bol deneme çöz. İşte bu kadar. Kaç netse kaç net. Sınava doğru hızlı bir şekilde dersini çalış. Sınavda en yüksek neti almaya çalış. Umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Sizlere faydalı olduysa ne mutlu. Hepiniz seviliyorsunuz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you in every way. Now we've been.